Ektiğimiz ıspanaklar çok güzel olmuş. Baby ıspanak. Bu otu bilir misiniz? Aslında biz bunu yiyoruz. Biz buna tekilcen diyoruz. Şimdi bir tane diye koparmayacağım. Kalsın burada.
Orada çok oluyordu.
Tavuklarımız yokken yumurtalarımızı toplayalım. Teşekkür ederiz yumurtalar için. Arkadaşlar, burası bizim küçük hobi bahçemizin minik konteyner evi. Bu çok da minik sayılmaz ama. Hava soğuk olduğu için mecbur yapacağız. Aslında hava iyi ama burası konteyner olduğu için içerisi çok soğuk. Evet, yanan çakmakla devam.
Değil tüm insanların hedefini programdan sonra paylaşacağım. Sonra biraz böyle hem farkındalık olsun hem takipçiler gelsin inşallah.
Şimdi Robot gibisin aynı.